Merhaba arkadaşlar, bugün böyle elim e, boyalı olduğu için çok özür dilerim. Az önce boya yapıyordum, annem kaldırdı. Bu arada annem ellerini yıkıyor. Şimdi slime'ı böyle boyayacağız. Az önce boyadım, şuradan gözüküyor arkadaşlar, pembe bir şey. Karıştırdım ama yine de gözüküyor. Şimdi hadi parmaklarımızı sokalım ve parmaklarımızı yine sokalım ve Simple Dimple yaptım. Az önce ah! Ah! Simple Dimple'ı gördünüz mü arkadaşlar? Çok kısa olacak bu video. Ama kısa video olarak düzenlemeyeceğim. Bakın ne kadar büyük bir Simple Dimple oldu. Süt, ve süt yemi gibi. Şimdi popit yapalım. Çok kısa bir video olacak. Arkadaşlar diğer renkleri kaldırdığı için ben sadece pembe yapmak istedim. Bir de pembe mora yakın. Rengi değişmesin. Bakın ne kadar güzel bir mor rengi oldu. Vay! Göremiyorsunuz. Çok güzel bir mor rengi oldu. Değişmemiş gibi gözüküyor kamerada ama çok güzel lila rengi oldu. Bakın. Şimdi bir daha. Tüm parmaklarını hop. Çok güzel oldu. Aa, ses de çıkartıyor. Arkadaşlar sessiz konuşuyorum çünkü kardeşim uyuyor. Biliyorsunuz ki kardeşim var. Kardeşimi göstereceğim videosu göstermiştim. İşte o kardeşim uyuyor. Sadece bir tane kardeşim var çünkü. Bilmiyorum, belki diğerlerin bir sürü kardeşi var. Arkadaşlar ben Dobişko T V izliyorum. Siz izliyorsanız işte orada iki tane kardeşi var. Buse'nin. Buse yani, Buse değil. Yanlış söyledim ya. Bir de Işıl'ı izliyorsanız orada da Buse var. Ben de Işıl'ı izliyorum. on sekiz yaşında olmuş ama e, bazen böyle babası boğmuş şakası yapmış arkadaşlar. İşte slime'ımıza çekelim. Bakın ses çıkarttı. Güzel. Parmağımızı yine sokalım. Bu arada annemin akrilik boyası izin verdim. İzin verdi arkadaşlar. Lütfen lütfen dedim. İzin verdi. Ama siz lütfen lütfen demeyin yoksa, çünkü ben başka kelimeler de söyledim. Onu söyleyemem. Yoksa videonun hafızası dolar. Onu siz söylemeyin böyle lütfen lütfen ama ben inandırıcı kelimeler söylediğim için ondan ben, ben onu ne yaptığımı söyleyemedim. Ondan siz de sadece lütfen demeyin. Ben başka bir şey, masayı kirletmeyeceğim, masayı kirletmeyeceğim dedim ama şimdi de masayı kirlettim.
Annem de şu anda tepkisini görmüyorsunuz. <laughs> Annem şu anda boynunu yıkıyor arkadaşlar. Annem göstereceğim videosu yok arkadaşlar. Zaten kimse annesini göstermeyecek. Kardeşim videosu sadece kimse göstermedi. Sadece ben gösterdim bakın. Pembe pembe. Kameradan pek fazla gözükmüyordu. Bak, simler koydum az bir şey. Durun. Netleştirmiyor kamera. Ya Lenovo. Lenovo yapsana. Arkadaşlar benim telefonum Lenovo. Bu arada bu, bu camdan gözüküyorum. <laughs> Neyse. Arkadaşlar evimi göstersem bile zaten evimi gösterdiğim için bir şey olmaz. Masa ve sandalyeleri görüyorsunuz. Şuradan iki Pokemon kulakçıkları. Arkadaşlar hafızam bitmişti. Bu kadar bu kadar fazla uzun bir video oldu ama o kadar da fazla değil arkadaşlar. Hadi bir daha boyayalım. Ben çok beğendim bu boyamayı. Bu arada hiç az kalmış. Ha, içinde ne var? Hadi gel boyayalım. Arkadaşlar siz de isterseniz böyle slime boyama videosu yapabilirsiniz. Yani bilmiyorum, slime'ın rengi mor olursa yapabilirsiniz. Ya da böyle <clears throat> lacivertimsi varsa bir böyle mavi renk koyarsanız çok güzel olur. Lacivertimsi mor bulursanız işte o, o şekilde slime yaparsanız onun mavi boyasını alın. Arkadaşlar bilmiyorum, sizde belki akrilik boya yoktur. Bizde bir sürü on renk var. Mikro. Gördüğünüz gibi mikro. Ee, akrilik boya yazıyor. Mikro. Şuradan görebiliyorsunuz mikro olduğunu. Rek reklam da var. Mikro. Bakın arkadaşlar görebiliyorsunuz nasıl olduğunu. Arkadaşlar siz Dobişko T V'yi izliyorsanız, dediğim gibi izliyorsanız işte işte e, o lilayı çok seviyor biliyorsunuz ki. Mor böyle lila renklerini, mor renklerini her zaman böyle söylüyor tüm videolarda. <clears throat> Bir de o da mikroyu biliyor. Mikro. Onun videosunu izlediyseniz e, hadi <clears throat> arkadaşlar ben yorum yazamıyorum. Yazamıyorum çünkü çocuk kanalında yorumlar kapalı ama topluluk tarafından. Ama benim topluluk tarafım yok arkadaşlar. Topluluk bilmiyorum, benim topluluk tarafım yok. Aa arkadaşlar bir şey buldum, bir boncuk.
Buz, buz karesi gibi görüyorsunuz. Boncuk gözüküyor ama bu böyle tam boncuk değil, kare boncuk. Neyse. Ben o annemde gördüm zaten. Belki ondan düşmüş olabilir. Arkadaşlar izlediyseniz e, Dobişko T V'ye o kanalı <coughs> bu arada sesim kesildi. <coughs> E, izliyorsanız işte orada bu, Buse e, Gül ablanın be, slime'dan lol bebeğini bozmuştu. Gördüğünüz gibi demişti ki çok yaramazsın Buse abla ama unicorn'da mı? Çok kıskanmıştı ve şey demişti. Bu arada bu bunun kapağı değil arkadaşlar. Hadi bir daha boyayalım. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Boyamayı seviyorum. Boyamayı seviyorum çocuklar. Boyamayı seviyorum. İyice pembeleştirmeye çalışmak istiyorum. Ondan sıkılmış olabilirsiniz. Ama sıkıldıysanız ee, diğer videomu da açabilirsiniz. Mesela ışık, güzel ışık, e, karanlıkta güzel ışık da açabilirsiniz. Çok güzel kısa bir video. İsterseniz e, bir de isterseniz neydi onun ismi? Heh, evet. üç hafta önce mi çekmiştim? E, My Little Pony'ler Rainbow Power gücünü de izleyebilirsiniz. O da bayağı keyifliydi arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar videomuzu bitmiyor arkadaşlar. Videolarımızı video bitmedi ama böyle diyorum. Arkadaşlar videolarımızı kaçırmadan izliyor musunuz? Yani böyle tek tek mi izliyorsunuz yoksa rastgele bir video mu buluyorsun yoksa nasıl, yoksa beni sıra sıra böyle izliyor musunuz? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar bu arada çocukların yorumu arkadaşlar. Ben bilmiyorum, belki artık büyüyeceğim. on sekiz yaşına on sekiz yaşına kadar belki sonra yorumlar açılır. Çünkü Işıl'da açıldı arkadaşlar. Işıl'ı biliyor musunuz? Hani çocukken böyle merhaba ben Işıl gibi böyle oda tanıtımı vardı. Sonra gizli tünel tanıtımı vardı. Sonra ablasının TikTok'larını öyle şey yapmaya çalışıyordu. O zaman büyüktü. Böyle taklit etmeye çalışıyordu. Onu da izledim. Bugün izledim hatta. Bitmiyor ama boyamayı çok seviyorum. Hadi size e, bir şey söyleyecek. Acaba ne diyeceğiz? Slime'dan söyleyelim mi?
Video. Tamam, devamını ben söyleyeyim. De video. Şimdi buraya da yazalım. Bu B harfi. Acaba ne? Masaya yazalım mı arkadaşlar? D. Video. Bakın ne yazıyor? Arkadaşlar videoyu durdurun ama biz durdurmuyoruz. Durdurun hadi. Tamam. Bakın okuyun. Arkadaşlar durdurup e, izlediyseniz arkadaşlar video bitti yazıyor. Arkadaşlar videomuzu bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bu arada iyice pembeleşti. Ondan videoyu kapatıyorum dedim. İyice pembeleşmeye başlasın dedim. Siz ay bir şey daha söylemeyi unuttum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Bundan sonraki videodan sonra diğer videoyu izleyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Bay bay. Ben de iyice boyamaya devam edeyim. Siz de videoyu kapatın. Zaten birazdan video kapanacak.